Ben dur diyene kadar gazlıyorsun. Gazla. Gazla, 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 gazla. Geçti. Ben sana dur dedim mi?
Altı vuracak gerek yok.
Kadir, ben sana dur dedim mi? Gazı kesme, dur diyene kadar. Ön teker oraya çıktıktan sonra dur diyeceğim zaten. Altı vurmasın diye. Gazla. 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 Daha çıkmadın.
Çıktım işte. Aa, çıktı ya.
Nasıl duygu?
Ha, yeni düşeceğim şimdi.
<laughs> Nasıl duygu olduğunu söylesene bana.
Vallahi muhteşem.
Senin araba buradan çıkar da benimkinin altı vuruyor.
Deneyeyim.
Yok. Şimdi bak şu an inerken senin tamponu parçalayabilirsin.
He.
Bende koruyucu var. O yüzden riskli yere arabanı sokmayacağım. Şimdi soldan devam edeceksin. Sağından pardon. Devam et. Giderken vites takma sakın. Durduktan sonra vites tak. Kulağın bende oluyor. Güzel geliyorsun. Sollu gel. Orada çapraza kalır. Gazla. Gazla. Sol yap. Sol yap. Sol, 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 sol. Sol. Kadir dağa çıkıyor. He. Devam. Sol, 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 sol. Kadir'im sol. Sol, he. Sol, sol Kadir, sol.
Çizilecek araba ya. Araba çizilecek.
Sol Kadir. Devam et. Devam et. Devam et. Devam. Sollu Kadir'im. Sol. Heh, dur bekle. Burası bir su doluyor Kadir. Ağzına kadar. Buradan bir geliyorsun, çıkamıyorsun çoğu zaman. Bak şimdi altı vurmak üzere olacak. Devam et.
Çapraz ineyim.
Yo yo böyle gel.
Altı burada.
Gel gel vurmaz. Gel. Gel gel vurmuyor abi gel. Gel. Dur. Burası su doluyor bak. Benim de dizlerimin üstü. Gel. Topla. Yavaş yavaş sorun yok. Şimdi böyle döneceksin. Bak böyle döneceksin. Gel. Dön. Dön. Gel sağlı gel. Gelsene buraya. Gel. Gel böyle gel. Gel.
Sol yap. Devam et abi, bakma lan. Adam hiç offroad yapmamış ki. Hayatında araziye girme.
Altını vuracağız, altını.
Oğlum vurulacak yer olursa kendi arabamla sokar mıyım seni? Bekle. Gel ağır ağır peşimden gel. Burada duruyorsun. Dur orada. Bana bak. Gel. Nasıl duygu? Şimdi göreceğim ben seni. Gel. Gel. Gel bir dikeyim seni tepenin üstüne de. Bakın arabanın tavanı görülmeye başlıyor. Gel. Boşa at gel. Viteste değil. Ağır ağır. Ağır ağır. Ağır ağır. Ağır ağır. Bakın tavan komple görünüyor. Az daha. Az daha. Tamam dur öyle. Dur. Arabanın açısını görün diye. Ön vurdu vuracak. Kadir oğlum benimle aynı oldun lan. Nasıl şu an?
Muhteşem muhteşem. Bak.
Sen offroad mı yapıyormuşsun?
Vallahi hiç.
Arabanın tadı bu işte. Bak. Devam et. Vurdu vuracak zaten, altı da vurmaz. Buraları çamurda yapmaya çalışıyoruz. Şimdi gel buraya. Benim araba buradan çıkmıyor. Altı oturuyor. Sollu geleceksin.
Evet, çıkmaz orada ya.
Şöyle düz git. Seninki çıkar. Seninki yüksek. Düz git. Sağ yapıp geri gel.
Şuradan değil mi?
Evet. Yarısı bir teker buraya gelecek. Bak. Gel. Yavaş. Hendekler var. Bir tekeri buraya veriyorsun. Araba kanala düşerse gazı köklüyorsun. Gel buradan. Bir teker burada. Bekle. Bak buradan. Şöyle yarım. Gel bu tarafa. Hadi bakayım. Devam et. Soldan, soldan, soldan. Kaptan. Çık gel oradan. Adam hiç hayatında araziye çıkmış bir adam değil. 4 çekeri var ama maalesef araziye çıkmışlığı yok. Daha alıştın tabii anasını satayım, roket gibi geliyor. Gel. Sağ yap. Topla gel. Gel topla. Gel. Gel lan. Köpekçik sen niye geliyorsun? Ben Kadir'e gel diyorum. Sen niye bana geliyorsun? Tamam yürü git hadi. Git evine. Nasıl duygu?
Harika. Güzel vallahi.
Ha?
Parkur güzelmiş ama.
Bura bizim oyun alanımız. Bak şimdi bir de şu tepenin altı var. Oradan benim arabayla hiç denemedim. Senin arabayla tur atacağım mı? Şimdi altı altı vurmuyor gördüğün gibi.
Deneyim mi?
Dur bekle. Şurada dur. O tepedeki çalıyı keseceğiz. Al şöyle biraz daha.
Niye?
Tamam dur. Anahtarını al.